Arkadaşlar merhaba. Bugün eski meta bir deste olan fakat bu sezon oldukça güçlendirilen bu desteğiyle büyük mücadele oynamayı deneyeceğiz. Belki biliyorsunuzdur, eskiden çok fazla kullanılıyordu. Madenci yerine buz ruhu oynayanlar da vardı. Bu sezonda dev, mini pekka ve silahşöre buff gelince ben kullanılacağını düşünmüştüm. Fakat kupada çok fazla denk gelmedim. Bu yüzden ben de büyük mücadele denemek istedim. Bakalım iş yapacak mı? Hadi deneyelim. Masa. Kötü bir espri yapmayacağım. Aklıma geldi ama susmayı tercih ediyorum. Ne oynadığını bilmiyoruz. Biraz sakin oynayalım. Direkt bir atak yapmayacağım. Evet. Madenciyi atalım. Zaten gerek yok. Alev topu yeterli olacaktır. Tamam. Buz golemi, haydut ve kraliçe. Daha önce böyle bir deste görmedim. Ne olduğunu bilmiyorum. Yani Kara Prens ve domuzlar. Tam böyle 3 silahşör gibi geliyor ama kraliçe ne alaka anlamadım. Hasar alalım biraz. Şöyle devi artık düşersen. Mega umarım öne geçmezsin. Ama geçtin galiba. Evet. Bomba kulesi. Neyse şöyle bir mini pekka atalım. Haydut atacağını tahmin ediyordum. Umarım buz golemi daha dönmemiştir. Dönmüş. O mini pekka sağ tarafa doğru kaymışken şöyle bir çarpmayı da yetiştirirsek. Mini pekka oradan sol tarafa doğru nasıl döndü? Yani madem domuzları takip edeceksin, sağ taraftan gelenleri takip et. Niye sola gittin ki? Çok şaşırtıcı. Her neyse, yani sağlam bir hasar aldık ama büyüsünün olduğunu zannetmiyorum. O yüzden hala rahatız. Şöyle alevi atalım. Dediğim gibi 3 silahşör oynuyormuş. Şimdi kraliçesini nasıl savunabiliriz? Hiçbir fikrim yok. Devi tank yapabiliriz. Şöyle tomruğu atalım. Tamam, sol tarafı da tuttuk. Şimdi bizim soldan bir atak yapmamız gerekecek. Şöyle devi bırakalım. Kraliyet domuzlarını mini pekka ile tutabiliriz. Şöyle bir de madenci. Yetenek kullanırsa eğer direkt kuleye gider, daha iyi olur. Tamam. Çarpma. Vur kuleye artık diyeceğim de mini pekka'sı geldi. Pardon, Kara Prensi.
Şöyle bir tomruk. Tamam, sağ tarafa hasar alalım. Yani kaybetmeyeceğimiz için çok da problem değil. Bu atakta aldık aldık sanırım. Yoksa gitti. Alev atmayacağım oraya. Şimdi sağ tarafa bir mini pekka atalım. Zaten büyüler ile evet orayı aldık. Büyük ihtimalle. Tomruk'ta evet bitti. Hatta D bile vurabilir. Tamam. İyi oyundu. Zaten 3 büyümüzün olması rakip için tamamen bir dezavantaj. Hemen bir sonraki maça geçelim. Asyalı bir arkadaş. İsminde Yıldırım var. Biraz korkutucu. Şöyle tomruk bir de mega atalım. Onlar vurmasın. 2 iksirine 5 iksir harcadık. Şu anda beklemek daha mantıklı ama tamam, mini pekka ile tutalım orayı. Desteklemeyeceğim. Çünkü iksirde gerideyiz. Oraya bir çarpma atabilirim ki yetenek belki. Tamam, basmadı veya basamadı. Güzel zamanlama. Şöyle bir tomruk da atalım madem. Tamam. Elimizde mega var zaten. Şöyle atalım. Şu an sanki bir dev atığı yapılabilir mi? Hatta yapalım. Çok düşünmeye gerek yok. Neyle savunabilir? Maksimum. Tam oraya bir alev topu. O kraliçe terse doğru dönerse çok güzel. Şu an bayağı bir sağlam hasar verdik. Şöyle madenciyi bırakacağım. Haydut vurmasın. Yetenek basar mıydı basmaz mıydı emin olamadığım için kullandım. Şöyle tomruğu da atalım. Vurmayacaktır zaten. Mini Pekka'yı desteklemeyeceğim. Sanırım iksiri benden fazla. Mega Şövalye oynadığını düşünüyorum. Aynen öyle. Zaten klasik bir desteydi. Silahşör yerine kraliçe almış. Şöyle Mega madenci ile tanklayalım. Çarpmayı da şöyle attım. Madenci ölürse devi... Tamam, şöyle devi kullanalım. Zehrinin olduğunu düşünmüyordum. Şöyle mini Pekka. Elinde Mega Şövalyesi de yok şu anda. Bir de Tomruğu da atalım. Çok güzel, mini Pekka aldı orayı.
Çarpmaya bastım da elime geç geldi. Onun için biraz geç kullandım. Buradan sonra çeviremez sanırım. Şöyle tutalım. Tomruk da elimizde bekliyorum. Tamam, şöyle tomruğu da atalım. Çarpma. Alevi de at. Çok güzel oyundu. 3 büyümüzün olması cidden bizim için bayağı bir avantaj ve şansımıza rakibin destesi de tam bizim büyülerimizi kullanmamız içindi. Ruben. Kanka direkt böyle iskelet kralla başlamak bilemedim. Herhalde var bir bildiğin veya yok bir bildiğin, şimdi göreceğiz. Arkasını neyle dolduracaksın? Çünkü o megayı alman lazım. Alev atalım. Ya iskelet ordusunun olduğunu düşündüm aslında ama o çarpmayı kuleye atarak hedefi değiştirmek daha mantıklı geldi. Sanırım Kraliyet Devi oynuyor. Evet, hemen de belli etmek için önden Kraliyet Devi attı. Büyüsün ne var acaba? Yıldırım ve yanlış attı. Şöyle silahşörü de atalım. Çok güzel mega tankladı. Mini Pekka hala yaşıyor ve evet, kulesini kaybetti galiba. Yani rakip saçma bir yıldırım kullandığı için kuleyi kaybetti. Bu arada bugün aşırı bir mutluyum. Sebebini tam açıklayamam ama güzel bir gün oluyor benim için. Umarım sizin için de öyledir. Şöyle hatta devle başlayalım. O büyük ihtimalle tersten atak yapmayı deneyecek. Tutabiliriz diye düşünüyorum. Umarım düşündüğüm gibi olur. Evet, gayet mantıklı. Sol tarafa herhangi bir büyü atmayacağım ki kralın ruhu dolmasın diye kapasitesi. Tamam, savunduk sayılır. Hatta bildiğin savunduk. O kadar sağlam bir atağı güzel savunduk. Şöyle silahşör mini Pekka. Yıldırımı deneyebilir herhalde şu anda. Tamam. Biz şimdi tersten bir atak yapacağız. Yıldırımını kullanacaktır defansta. Bunu engellemek için madenciyi de devin arkasına bırakacağım. Şöyle.
Tamam, sağ tarafı görmezden gelebiliriz. Şöyle çarpma. Pek de bir anlamı yok şu anda. Devi de hemen bırakacağım ki yıldırımını kullanamasın. Şuraya tamam, çok güzel. Şuraya tomruk atalım. İskelet ordusu döndü sanırım. O yüzden çarpmayı bekletiyorum. Alevi de şöyle attım. Çok güzel ve kazandık. Bunda da aynı 3 büyümüzün olması bayağı bir iş yaptı. Güzel maçtı. Neyse bir maç daha yapalım. Normalde 3 maçta kesmeyi düşünüyordum ama video çok kısa olmasın. İsminin sonunda kalp G'ye yazıyor. Yani mezarlık demek. Umarım yani yazdığı gibidir. Mezarlık oynuyordur. Klasik mezarlığa karşı çok da iyi değil destemiz aslında ama bilmiyorum, belki yenebiliriz. Evet, attığı kartlara da bakarsak klasik mezarlık olduğu belli oldu. Şöyle devle başlayalım. Yani eğer mezarlıkla savunma yapmayı denerse bizim için bayağı bir sıkıntı. Sonunda alabildim. Bir temassızlık mı var anlamadım ki. Basıyorum gelmiyor kart. Şu an kasırgası elinde ama ne kadar mantıklı bir hamle yaptık bilmiyorum. O mini Pekka vurursan tamam, mega en az 2 vuruş atabilir sanırım. Hatta daha fazlası. 3. Ya niye döndün? Son vuruşu da neyse tamam. O yavruyu bırakacağım, vursun. Biz tekrardan bir atağa çıkalım. Şöyle silahşörü bırakalım. Bu arada bu desteğe karşı büyüleri güzel kullanmak çok önemli. Şöyle tomruk. Bir de çarpma atacağım ki bence çok güzel kullandık. Şu an kasırga da kullanması gerekecek. Evet. Başarılı. Şöyle mega'yı atalım. Kartlarını köprüde tutabilirsek ki mezarlık atağı yapmasın. Şu an sanki biraz agresif başladık ama buz büyücüsünü bekliyorum. Şöyle alev.
Onu köprüde tutarsak şöyle bir de silahşör. İkincisi dönmüş. Şu an bayağı bir sıkıntı. Ama ana kuleyi açtırdı, çok iyi. Mini Pekka düş. Şu an çarpma da atmalıyım yoksa gitti. Tamam, bir şekilde savunduk. Şu an hasar vermemiz biraz zor ama ana kulemiz açık olduğu için biraz avantajlıyız. Şöyle mega. Tom'u da şöyle bırakacağım ki vurmasın. Madenciyi güzel yerlere atmalıyız. Şöyle kasırgayla çekmesin diye attım. Alevi atalım oraya. Mega bir tane vurursan. Tamam, çok iyi. Şu an çok güzel. Şövalyesi de erken eridi. Şu an çok iyi. Saçma bir mezarlık attı. Niye yaptı bilmiyorum. Atak yapalım. Tamam, madenci güzel yere attık. Şu an büyüleri düzgün atarsak çok güzel, çekemedi. Kazandık sanırım diyecektim. Evet. Tomruğa bitti. Gayet güzel oyundu. Bence rakip de elinden geleni yaptı. Eğer sonda ana kuleyi açtırmasaydı bayağı bir sıkıntıya girerdik. Sıkıntıyı da geçtim. Kaybedebilirdik. Yani tek atakta çok fazla hasar verdi bize. Onun haricinde bence güzel maçlardı. Umarım video izlerken keyif almışsınızdır. Hoşunuza gittiyse like atıp abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.